Günaydın Kendal Bey.
Günaydın.
Evet. Oğlunuzu düşünüyorsunuz galiba.
Evet. Onu, olanları.
Görüyorum ki siz de bu duruma çok üzülüyorsunuz. Hani ne olur onu affetseniz de gelip burada çalışsa. Baba oğul kaldığınız yerden devam etseniz.
Olmaz Sadık. Kalbimi çok kırdı. İnsan babasından gizli evlenir mi?
O insanın babası, sevdiği kızın annesini seviyorsa böyle bir şey yapabilir. Anladığım kadarıyla sizin ona izin vermeyeceğinizi bildiği için bir şey söyleyemedi. Böyle davrandı.
Hayatımda ne Dudu kaldı, ne oğlum.
Bir dakika bakar mısınız?
Buyurun.
Güçlü bir ayrılık sihiri arıyorum. Bu ansiklopedilerin hepsini daha önce aradım taradım ama istediğim gibi bir şeye rastlayamadım. Acaba diyorum böyle sizin elinizde daha etkili, daha yeni sihirleri barındıran bir kitap var mı?
Çocuğunuz bir faniyle mi evli?
Ay nereden anladınız?
Ben anlarım.
Aa, yoksa siz...
Evet. Boşu boşuna bunlara bakmayın. Şatoma gelin.
Aa, sen de kimsin? Dudu. Dudu. Ee, Dudu yok mu? Nereye gitti acaba? En iyisi ben ona bir not bırakayım. Dudu, şatoya geldim yoksun. Üstelik bir midilli gördüm. Kim bu Allah aşkına? Taceddin nerede? Umarım gene bir haltlar karıştırmıyorsundur. Neyse, gelince beni çağır konuşalım. Hoşça kal. Hoşça kalın efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.